Evet arkadaşlar, Don't Forget Gizemlerinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Merhaba demedim. Evet. Çünkü deminden bir video çekiyorum arkadaş. Şurada beyaz kapıyı bulmak imkansız. 5 saattir beyaz kapıyı arıyorum. Çıkmıyor abi. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Yani denedim denedim çıkmıyor. Siz de deneyebilirsiniz. Çıkartabilirsiniz. Ama bugün ya ben bu gizemi yapmaya karar vermedim. Farktan atır nereye? Şimdi Ruins'te miydi pek hatırlamıyorum ama galiba The New Home'daydı. Bakalım bu gizem burada mıymış? Gizemden hiçbir şey anlamadım. Gizemden. Bayağı hiçbir şey anlamadım mı? Bak buradaydı galiba. Dur bakayım. Tamam. Evet buradan. Abi bu ne? Bakın. Bu ne? Başka bu oyun mu bilmiyorum. Ne? Bu ne ki acaba? Burada çiçekler var. Şu şeye girilmiyor. Bir tek büyük ihtimalle güncellemede gelecek. Girilme. Kapıya bakın gelince you can't enter right now but son işte sonra bir şeydir. Arkasına bakalım. Arkasına tıklıyorum. Yok abi yani. Bu gizem aşırı garip bir gizem. Yani biliyorsanız yorumlara yazın bu gizemin ne olduğunu. Bir de şimdi beyaz kapıyı çıkarmaya çalışacağız. La oğlum. Waterfall'a git. Evet. Dur ben yanlış yere gidiyorum ya. Canavarları engellediğim için bir şey yok. Ha ha. Hemen Until Hollow'u seçelim bizim. La bir dakika ben geçtim. Şu beyaz kapı çıkması lazım şimdi. Arkadaşlar beyaz kapıyı çıkarınca geriye geliyor. Arkadaşlar yok, ben bu beyaz kapı çıkaramayacağım. Yani bir sonraki videoda çıkarırım. Çünkü bayağı çıkmıyor yani. Fakat çıkmıyor. Mario'ya ben de. Evet arkadaşlar.
Belki biraz dans edeyim çıkar. Çıkamıyor bir defa. Eğer bir de 4 dakikası çıkmıyor. Evet. Biraz daha dans. Bak kapa ha. Ya basma şuna poza ya. Abi yok, çıkmayacak, yok. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.